Bugün beraber yeni evimizi temizliyoruz. Eğer hatırlarsanız ev bakma videosunda bu evi çok beğenmiştik ve bu evi tuttuk. İsteksiz de olsa bu temizlikte Burak yardımcım. Türkgenlerim sağ olsun bayağı büyük bir motivasyonla başladım. Hele dolabın üstündeki bir karış tozu görünce dedim ki sabahlar olmasın kızım, burayı temizleyeceğiz. Tabi nazar değmesin, kızımızın eline hiçbir şey yakışmıyor. Şuna bakın, iğrenerek tutuyorum. Ben evi çok beğendim ama evin bir sorunu var. Ne zaman temizlik yapmaya başlasak arkadan bir ses, ya neden bu evi biz temizliyoruz, bir abla çağırsak ya diye söyleniyordu. Sanırım evin kronik problemi ya da Burak'ın. Annem bu videoyu görünce duygulanabilir. Çünkü gerçekten evet, o dolapları ben sildim. İşimi bitirdikten sonra Burak ne yapıyor diye bir bakayım dedim. Küsmüş. Neyse, en azından yerini biliyorum diyerek dolapları temizlemeye devam ettim. Hep hayatımda yeni tutulmuş bir evi foşur foşur temizlemek istemiştim. Gün o gündü. Her tarafı foşur foşur temizledim. Ben bu kadar canla başla evi temizlerken Burak nasıl bundan zevk alıyorsun diyerek benden biraz korkmadı değil. Ama bir söyleyin, sonuca değmemiş mi? Yani gerçekten bal dök yala oldu. Evet, Burak hala orada oturuyordu o sırada. Evet, videoyu izlerken tekrar bir güç zehirlenmesi yaşadım. Şaheserime bir bakın ama. Ben mutfağı bitirince Burak'a bir motivasyon geldi. Ben de temizleyeceğim dedi ve gerçekten camları bitirdi. O kadar güzel çalışmıştım ki nazar değdi, elimi kestim. Sonra Burak bana üzüldüğü için hemen yemek ısmarladı. Ben yemeğimi yerken de evin geri kalanını temizledi. Ev işleri erkeklerin eline çok yakışıyor bence. Ve tada, biz evi misler gibi yaptık. Eğer sürecin devamını merak ediyorsan beni takip etmeyi unutma.